Merhaba, bu meditasyonda alt karın bölgesinde bulunan sakral çakrana odaklanacağız. Sakral çakra, duygularının, yaratıcılığının ve hayattan aldığın keyfin merkezidir. Dengede olduğunda tutkularını cesurca yaşarsın, duygularını özgürce ifade edersin ve yaşamın zevklerini şükranla kabul edersin. Dengesiz olduğunda ise suçluluk, yaratıcılık tıkanıklığı ya da duygusal dalgalanmalar ortaya çıkabilir. Şimdi birlikte bu alanı dengeleyelim. Rahat bir oturuş pozisyonuna geç. Sırtını dikleştir. Omuzlarını gevşet. Avuç içlerin yukarı bakacak şekilde ellerin dizlerinin üzerinde dursun. Derin bir nefes al. Karnının alt bölgesinin dolduğunu hisset. Karnın iyice şişince yavaşça bırak. Bir nefes daha. Turuncu ışığı içine çek. Ve nefesini verirken tüm suçlulukları, tüm ağırlıkları dışarı bırak. Şimdi gözlerinin önünde turuncu bir göl canlandır. Gün batımı gökyüzünü turuncu ve pembe tonlara boyuyor. Sen gölün kenarındasın. Ayaklarını suya daldırıyorsun. Suyun hafif dalgaları tenine dokunuyor ve duygularını nazikçe temizliyor. Alt karnında turuncu bir enerji küresi hayal et. Her nefeste bu küre biraz daha parlıyor ve biraz daha genişliyor. Bu turuncu ışık tüm bedenine sıcaklık ve huzur yayıyor.
Şimdi içinden ya da yüksek sesle şu mantrayı söyle. Vam. Tekrar. Vam. Bir kez daha. Vam. Bu titreşim sakral çakranı uyumlandırıyor. Şimdi şu cümleleri tekrarla. Ben duygularımı özgürce ifade ediyorum. Ben yaratıcıyım. Ben hayattan keyif alıyorum. Şimdi bir defa daha tekrarla. Ben duygularımı özgürce ifade ediyorum. Ben yaratıcıyım. Ben hayattan keyif alıyorum. Turuncu ışık göğsüne, karnına, bacaklarına ve tüm bedenine yayılıyor. Su elementi sana esneklik, hafiflik ve huzur getiriyor. Artık sakral çakran dengede. Sen duygularınla barış içindesin. Yaratıcılığın özgürce akıyor. Derin bir nefes al ve yavaşça gözlerini aç. Meditasyonun tamamlandı. Kendine şefkatle teşekkür et.